Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Arkadaşlar bayağı korkacağız, o kesin. Altımıza da yapabiliriz. Ben bayağı korku oyunlarını aslında sevmiyorum ama sizin sevdiğinizi biliyorum. O yüzden gün bir yazıyor altta, çektim. Şimdi bizim bir taktiğimiz var. Ya gerçekten ya, böyle evlere gelmeyelim. Malikane falan yok mu? Lüks olsun biraz. Korkuyorum böyle yapınca.
Yapma yapma dur. Şuraya gir, oradan at. Ve sen ne kadar yavaş gidiyorsun.
Arkadaşlar çok yavaş.
A aç şimdi. Şimdi kapat kapıyı. Eğil bir de.
Yok. Arkadaşlar Green.
Manyak Granny geldi.
Granny gelecek arkadaşlar. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim.
Oha, öldürmedi. Lan.
Oha arkadaşlar, tam kapının önünde.
Hmm. Gitti.
Gidiyor.
Gitti gitti.
İnşallah gelmez. Geri gelme. Orada mı bekliyorsun?
Tam şurada kolunu gördüm.
Orada bekliyorsan altıma sıçarım. O ne arkadaşlar? Orada parlayan bir şey var, gördünüz mü siz de?
Yok, o mum böyle.
Yalnız ben şu an buradan çıkarsam gerçekten. Çıkalım mı arkadaşlar? Ama şimdi kapının kesin kenarında bu. Arkadaşlar çıkmak istemiyorum. Kardeşime devredeyim o zaman ben. Ee, çünkü ben bayağı korkuyorum böyle şeylerden.
Evet tamam, yani biraz korkutacak değil aslında. Altına sıçmalık yani.
Arkadaşlar geziniyor etrafta.
Granny.
Şimdi açarsak kapıdan bizi görecek. Ama pek de iyi görmüyor aslında ama.
Bak abla, Granny kapıyı açarken bak böyle yapacağım, sana vurmuyor. Orada bak bu üstüne geliyor böyle.
Çık çık. Ben korktuğum için çıkmıyorum. Arkadaşlar bu arada Granny iyi görmediği için aslında hiç görmüyor sayılır. Yani sadece seslerden.
Hissediyor.
Ve hissediyor arkadaşlar. Bittik biz. Arkadaşlar bittik biz dedik ki. Yok artık arkadaşlar.
Lan görmedi.
Oha. Oha. Oha diyorum, başka bir şey demiyorum. <laughs> Biz şu an var ya şansa gidiyoruz ha. Şansa yaşıyoruz yani. Kımıldama.
Bismillah, bir de tam şuradaymış.
Kapıyı şeyine kapatsana.
Bir şaplak vuralım mı?
Aynen.
Nerede acaba? Oha, burada değilmiş. Ama kapıyı aç şimdi. Görmemiz lazım şurada.
Arkadaşlar.
Çok kötü.
Hadi ya. Şansıma tamam, bu şansıma gelsin, çıkacağım.
Tamam.
Ama biz çok yavaş ilerliyoruz.
Şimdi... Aynen arkadaşlar, biz acayip yavaş ilerliyoruz.
Baksana şu yavaş.
Granny maratondan çıkmış gibi gidiyor.
Bismillah. Anasını.
Arkadaşlar. Gittik arkadaşlar. Gittik gittik.
Arkadaşlar arkadaşlar altımı yapıyordum.
Arkadaşlar. Gittik. Ha. Gün iki arkadaşlar.
Ama bak bu sefer. Bak bu sefer şöyle yapalım. Saniye arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an ben de ben bu sefer kendimi önleme almak için e, bu arada bunun ikincisini de çekebilirim. Ancak arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Bunun e, günler çok uzun olursa ölmezsek hemen ikincisini çekerim. E, ama günler kısa olursa, biraz süremiz az olursa çekmem arkadaşlar. Gerek olmaz çünkü. Şu an gerçekten bittim. Korkudan altıma yapacağım. Arkadaşlar görüntü en kısıktaymış. Görüntüyü kısacağım diyeyim. Arkadaşlar gittik. Gittik yani. Gerçekten sinirleniyorum ben böyle olunca. Ve korkuyorum tabi. Reklam olmasa olmaz değil mi yani? Granny'de reklamı ilk defa görüyorum. Anlamadım gerçekten. Gün üç. Arkadaşlar bunu sizin için yapıyorum. Bu videoyu sizin için çekiyorum. Bir like alırım. Bir like atın lütfen. Korku oyunlarını hiç sevmiyorum. Gerçekten. Arkadaşlar korkuyorum. Hiç sevmiyorum korku oyunlarını. Granny orada mı?
Ne yaptın sen şimdi?
Şu an arkadaşlar.
Ver ya, şansa gideceğim ben.
Arkadaşlar sen şey yap. Şurada hani şunu devir. Arkadaşlar masayı devir diyorum. Hemen dolaba gir. Ben demin Arkadaşlar ben demin
Ama bu ne? Granny gelene kadar Granny maraton gibi geliyor.
aynen maratondan çıkmış gibi yapıyor.
Ama ölebilirim, tamam mı?
Tamam sorun yok. Hemen yapman gerek.
Sen
Şu köşeden devir.
nasıl köşeden değil?
Bak masayı hayır o taraftan devir.
Bak şöyle diyorsun.
Arkadaşlar. Şu taraftan hemen girmen için.
Gitmiyor ki. Aa.
Kaç kaç kaç.
Benim
Ya yine mi ya?
Dur bu sefer yapacağım ama. Yapacağım ya, ben bunu yapacağım ama oraya girmek zor.
Ya arkadaşlar ne olur like atın ve abone olun. Bunu sırf sizin için yapıyorum. Korku oyunlarından nefret ederim. Gerçekten korku oyunlarından nefret ederim. Gece ne olacak onu siz biliyorsunuz artık onu. Allah ve siz biliyorsunuz <laughs> gece ne olacağını bana. İlk defa korku oyunu oynamıyorum.
En azından akşam oynamıyoruz.
Aynen, en azından yani. Şu an akşam değil arkadaşlar. Akşam da öyle gece falan değil yani.
Granny şu an bir atacağım bunu maraton gibi gelecek. Ama ben şu yatağın altına gideceğim.
O tarafta.
Ha bak. Şuraya atayım da. Ha.
Kaç kaç adam. Arkadaşlar böyle aşağı eğilmesi yok mu? Sıçarsınız altınıza sıçarsınız. Kesin aşağı eğilecek ya. Kesin eğilecek ya. Orada bekliyor ya. Git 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 git, git hadi.
Gitti. Kış kış.
Manyak babaanne.
Kış. <laughs> Bu kimin babaannesi acaba?
Oğlum. Bilmiyorum artık kiminse. Kimin babaannesi ise delirmiş.
Ha bak ben, bak ben bir keresinde böyle bak ben bir keresinde böyle yapmıştım, buradan çıktı Granny.
Fıttırmış. Oha, or- oraya bakma o zaman. Oraya bakma.
Nasıl bir şeyse artık, sanki bu da başka bir şey.
Bir de kapıyı açık bıraktı arkadaşlar. Kapıyı açık bıraktı. Şimdi çıkacağız. Hissedecek bizi. Hissediyorsun hep ya. Çık çık. İzleyiciler sevecek bunu. Çık çık.
Niye?
Kaç. Ka- olabildiğince kaç. Kaçabilirsin.
Bak şu yan kapıya girmem lazım.
Aynen ya.
Ama bak bir de yerde şunlar var. Granny de oradan maraton gibi geliyor.
Şey yapsana, bak şuraya bir gir. Planımızı yapalım. Arkadaşlar biz masayı düşürüp sonra dolaba hemen girmeyi düşünüyoruz.
Ama dolaba giren ama kapı kapanmıyor.
Sonra arkadaşlar sonra dolabın kapısını hemen kapatacağız. Tabi olursa, eğer olursa yaşadık. Kapatacağız. Sonra Granny buradan gelince e, kapıdan içeri girecek ve biz hemen kaçacağız arkadaşlar. Yani bu bir senaryo aslında. Biraz senaryo gibi düşünmeye başladım şu anda. Oha, buranın alt girilmiyormuş buranın altına ya. Girilse çok iyi olurdu aslında. Granny gelirdi, kaçardık hemen. Hayır. Hayır.
Ne?
Atma. Ya sıçtık, tamam. Sıçtık ya, bu sefer bittik biz.
Bak kızın yine şansımıza. Oha.
Ya aşağıya gelme.
Kıza bak kıza.
Korkutuyorsun bizi büyük anne ya. Korkutma bizi, git ya, git işine.
Gitti.
Git.
Ana vallahi gitti.
Şimdi bu nereye gidiyor? Kesin arabaya gidiyor. Altta kesin konser yapacağım.
Arkadaşlar bir video izlemiştik. Granny, Baldi falan tüm korku karakterleri <laughs> dilim tutuldu. <laughs> Ya Granny'yi öyle yürürken görünce böyle yüreğim hopluyor.
Ama ben şu an ölüyorum. Tamam, altıncı dakikaya kadar geleceğim, ölüyorum.
Evet arkadaşlar.
Ama şansıma gitmeye çalışacağım.
on dakika falan olur herhalde bu video büyük ihtimal. Kazanamayacağız yani, kazanabilen daha bir kişi gördüm.
Bismillah.
Bir kişi gördüm zaten kazanabilen. Başka da kişi göremedim.
Ona. Alsana onu.
Hayır.
Tamam.
Arkadaşlar sıçacağız.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dolaba gir, dolaba salak, dolaba gir.
Onun bismillah. Öldük öldük öldük.
Allah, öldük arkadaşlar. Oha, bir arkasına dönüşü var yalnız. Bismillahlık. Alt.
Ver ver ben bunda da yapayım bir. Bak sen onu deneyeceğim ama.
Yok yok bu. Arkadaşlar reklam olmasa olmaz.
Tabi reklam olmasa olmaz arkadaşlar.
Çarpı nerede? Çarpı. <laughs> Bu arada arkadaşlar siz de çarpıyı böyle her yerde arıyorsanız yorumlara yazın.
Aa. Aa.
Gün beş.
Let's die.
Son gün mü ne diyor? Yanlış bilgi vermeyeyim arkadaşlar. İngilizcem pek iyi değil.
Ona.
Ne oldu?
İğne bakıyorum buradaydım. Hadi sen şu çekmecelere bakalım. Evimden hemen çık yazıyor.
Ne diyor? Evimden çık diyor. Çıkmak istiyoruz. Bırak ne olur bize, kaçalım evinden ne olur. Ne olur büyük anne. Evimden hem.
Ah kapı kapalı. Bak buradan direkt yaparsam oraya girebilir miyim acaba?
Hayır, bak şu köşeden gir. Şu tarafa gitme.
Dur şuranın kapısını açmam lazım ilk önce.
Evet.
Gireyim ama şurada yerdeki şeyler.
Düşürme.
Bu ne ya? Hıza bak hıza.
O köşeden gitmeseydin diğer köşeden daha kolay, kolay olurdu.
Yok orada şu var.
Arkadaşlar. Hayır arkadaşlar girme oraya. E şimdi on bir dakika olmuş. Arkadaşlar.
Green belki gelir diye kapıyı açtık falan ya.
Tamam da niye gelsin ki?
Şöyle biz şu kapının içinden geçebiliyor muyuz? Yok geçemiyoruz.
Mm-mm. Niye gelsin ki Granny şimdi?
Bir saniye.
Kaç kaç.
Hıza bak hıza. Ah.
Arkadaşlar gelecek şimdi Granny. Biz hemen kaçacağız.
Al sen burayı sen yap. Ama burası en zor yer.
Yaparsın sen, daha hızlı oyna. Ya bu korkunç değildi.
Karışmaz.
Bu kabul ediyorum, bu korkunç değildi.
Ha, bak bak. Bakalım bize ne yapacak.
Bu öldürmesi korkunç değildi.
Arkadaşlar bekliyoruz.
Ne yapacağız? Manyak Granny, ne yapıyorsun sen lan? Psikopat mısın?
Ha bak lan biliyor musun? Şuradan bir şey çıkıyor.
Manyağa bak ya. Yanımızda Granny var şimdi.
Bak öğrendik şu an. Bak yukarıda öyle bir yer var.
Gözlere bak. Bir de manyak he. Aa, arkadaşlar. Game over arkadaşlar. Oyun bitti. Bizim için de oyun bitti. Video da bitti. Hepinizi çok seviyorum. Videoya like atmayı, ne olur like atın arkadaşlar. Granny oynamayı hiç sevmiyorum. Sizin için oynuyorum. Ve kanalıma abone olmayı. Aa, kenardan da bir ayıcık çıktı.
O acık çıkınca ruhu çıkıyor.
Evet, unutmayın arkadaşlar. Hiçbirini unutmayın. Hiçbir şey unutmayın. Arkadaşlar kenardan ayıcıklar çıkıyor. Hadi ben daha korkmadan bu videoyu kapatıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.